Vallahi sonunda çok iyi toparladın kardeşim. Bir ara bayağı korkmuştum biliyor musun?
Ben de. Vallahi bir ara iş yerim kalacak diye bayağı bir canım sıkıldı aslında.
Neyse geçti artık. Bir dakika dur ya. Bunları sen mi çektin?
Memo çekmiş, ne oldu ki?
Açsana bir merak ettim ne konuşmuşlar.
Acınacak halde misin?
Lafın gelişi öyle.
Hı.
Aklına bir fikir gelmiyor mu? Yok mu bir şey aklında?
Var. Vallahi var, vazgeç bu sevdadan.
Ben vazgeçtim zaten.
Hayır öyle değil. Yani artık ısrar etme diyorum. Baksana bu çocuk seni çok seviyor ki hala sürekli peşinde dolanıyor ama benden söylemesi sonra sen çok üzülürsün.
Ay şu halime bak, ben üzülecek tip var mı ya?
Hı, ben de öyle dedim. Aynen böyle dedim. Bıktım artık bu Özgür'ün ilgisinden, alakasından dedim ama dedim dedim bak ne oldu şimdi? Ne oldu? İşte o tatlı, şirin Özgür gitti, yerine öküz geldi. Keşke demeseydim de böyle güzel güzel ilişkimize devam etseydik.
Ay vallahi ben seni bilmem Almila da. Ya ben gerçekten bıktım bu çocuktan. Vallahi bak sepetleyeceğim o çocuğu. Gitsin.
Bunca yaşanmış
Kimi sepetliyoruz Şebnem Hanım?
Ben yokum artık değil.
Yok tam olarak öyle değil. Çabuk kaybol.
Nasıl yok olabilir ki?
Derhal. Derhal dedim. Saygısız.
İnsan nasıl unutabilir ki?
Yapılır mı?
Bunca yaşanmış şeyi. Ben yokum
Selim.
Hiçbir şey söyleme Hakan.
artık değil. Nasıl gidebilir ki?
Tamam Allah sen Şebo olmuştur, olmuştur ya.
Ay yeter ama be. Senin bu gerginliğinden bir miktar alıp altmış beş yaş üstü kadınlara kırışıklık kremi yapsak köşeyi döneriz vallahi.
Ya ne yapayım ben hiç gitmek istemiyorum ki.
Niye? Yiyecek mi adam seni?
Yok yemeyecek de.
Ee, kız lisesinde mi okudunuz hepiniz? Karma eğitime mi karşısın? Hayatında erkek mi görmedin? İlla kadın erkek sevgili olmak zorunda mı? Arkadaş olamazlar mı? Çok yakın arkadaş da olabilirler. Hatta belki bu birliktelikten çok güzel bir iş çıkabilir değil mi? Sen niye böyle şeylere karşısın ya? Vallahi bıktım bu örümcek beyninizden. Vallahi sinirlerim tepeme çıktı ya. Oh çok şükür.
Kuzum ya çok sağ ol. İyi ki girdin araya. Yoksa biz elimize yüzümüze bulaştırdık. Yarım kalırdı iş.
Yani menajerlik bugünler için var. Gerçi Türkiye'de management sistemi gelişmemiş olsa da ben iyi bir menajerim. Yani çok becerikliysem demek ki değil mi? <laughs> Dur. Bu arada ben bu menajerlik işini ciddi ciddi düşünüyorum ha. Hadi sağ olsun. Efendim canım.
Hemen aşağı iniyorsun Şebnem.
Oldu başka da...
Şebnem beni oraya getirtme. Hemen aşağı in dedim.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Eşkıya gibi kapıma dikilmeler, telefonda bağırmalar, suratımı kapatmalar falan.
Şebnem tamam. Tamam. Bütün o saçmalıkları neden yaptığını öğrendim. Keşke açık açık konuşsaydın. Keşke hiç oyun oynamasaydın Şebnem.
Ben sana anlatmaya çalıştım. Vazgeçirmeye çalıştım ama sen düşmedin ki benim yakamdan.
Hah, ben de tam onu konuşmaya geldim zaten. Ben başından beri senden niye vazgeçmiyorum Şebnem? Ha? Yaptığın o bütün saçmalıklara neden katlanıyorum? Çünkü beni gerçekten sevdiğini düşünmüştüm. Bana gerçekten aşık olduğuna inanmıştım Şebnem. Ama değilmişsin. Anlamam biraz zaman aldı ama anladım. Merak etme. Bundan sonra ben yokum Şebnem. Senden vazgeçiyorum. Şimdi rahat bir nefes alabilirsin.
Durmadan arar insanoğlu, bulamaz, mutsuzdur çoğu. Bulmuşuz birbirimizi ne güzel. Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize.